Osman Halil'e rastlar. Ancak Halil Osman'ın elinden kaçmayı başarır. Acı Günler 24 Nisan Perşembe gecesi Yasemince'den hemen sonra.
Türkiye'nin ilk ve tek spor talk show programı Akın Akın Kompela bu perşembe yine bomba gibi. Türkiye Kupası'nın sahibi Kocaeli Spor'un başarılı futbolcusu Evren, pop müziğin başarılı sesi Sibel Bilgiç ve Aydın Akın Akın Kompela'da.
Her şey harikaydı. Yani biraz daha devam etse orada bayılıyordu.
Akın ve Kompela'nın Evren, Sibel Bilgiç ve Aydın'la yaptıkları sohbetin tadına doyum olmayacak.
Top var mı top? Getirin bir tane top getirin.
Aydın ve Sibel Bilgiç şarkılarıyla da sizleri coşturacak. Haydi muhteşem bir Akın Akın Kompela için Perşembe akşamı Star başına.
Paparazzi bu hafta size cenneti vaat ediyor. Aşk, şans ve eğlence diyarı Las Vegas'ta dünyanın en güzel 90 kızıyla tüm bir hafta. Milli çapkın Süha Özgermi'den kırılması çok zor ilginç rekor. Paparazzi gönül yazarı Los Angeles'ta buldu ve evliliğinin ilginç hikayesini dinledi. Bilal Özcan gitti, yaşadı ve anlatıyor.
Uzay mimarisi her yer gördüğünüz gibi öyle.
Hepsi Türkiye'nin magazin programı Paparazzi'de.
Paparazzi.
Saadettin Teksoy'un İsrail serüveni devam ediyor. Türk televizyonlarında ilk kez Mescid-i Aksa'nın görüntülerini yayınlayan Saadettin Teksoy, şimdi de İsrail'de yaşam mücadelesi veren işçilerimizin yanında. Teksoy onların dertlerini dinledi, onlarla tek yürek oldu.
Gösteriyi bıraksınlar da İsrail'deki Türk işçilerin sorunlarıyla ilgilensinler.
Bizi buraya muhtaç edenlere lanet olsun.
Türklerin kanını içiyor bu herif. Türklerin kanını içiyor bu herif.
Ölümün soğuk nefesini her an hissettirdiği İsrail sokaklarından kameralara takılan bambaşka bir dünya. Teksoy görevde Cuma akşamı yine olay yaratacak. Mutlaka izleyin.
Geliyor, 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 geliyor. Bilin bakalım ne geliyor? Müthiş bir film geliyor. İnanılmaz efektler geliyor. Süper oyuncu kadrosu geliyor. Sylvester Stallone Yargıç ile ekranlarımıza geliyor.
Politics is boring.
Hey, Dredd! I thought it was you.
İnanılmaz, müthiş, dayanılmaz. Gelecekte geçen soluk kesen bir serüven bu. Yargıç Judge Dredd Star'da. İşte bu film kaçırılmaz.
At least to many young cadets.
Sir.
Yeni Ford Mondeo, dünyanın en iyi aile otomobili. Otokar. Avrupa onu konuşuyor. O yeni Mondeo. Güç ve güvenliğin simgesi olmak ona yetmedi. Ailenize dünyanın güvenliğini sunmak için kendini baştan aşağı yeniledi. Yeni Mondeo. Dünyanın ritmini siz de yakalayın.